O cümleyi oku bir daha.
İlim ile gelen mesail-i imaniye dahi akıl midesine girdikten sonra derecata göre ruh, kalp, sır, nefis ve hakeza letaif kendine göre birer hisse alır, masseder.
Şimdi burada bir ince nokta var. Zannediyorum bunun üzerinde durma, durmak gerekiyor. Yani ben şöyle anlıyorum bu meseleyi. Şimdi düşün, bir sanayi bölgesi var. Sanayi bölgesinde üç tane atölye var. Bak. Birisi bin dokuz yüz yetmişte atölyenin makine teçhizatı bin dokuz yüz yetmişte alınmış. yetmişten beri çalışıyor. Aşağı yukarı elli sene önceki teknoloji. Değil mi? Birisi de iki bin yılında makine teçhizatı alınmış. Öbürü de bu sene alınmış. Üç tane imalat makinesi var. Sanayi bölgesi olduğu için yani hayalinize yaklaştırarak konuşmak istiyorum. Önünden ham petrol borusu geçiyor. Bak. yetmişteki atölye ham petrolü alıyor. O anki teknolojiye göre o petrolden ne yapıyor? Katran yapıyor, fuel oil yapıyor, efendim. At, e, böyle asfalt maddesi yapıyor. O kadar. İkinci teknoloji biraz daha gelişmiş. O gaz yağı yapıyor. Mazot üretiyor. Üçüncü teknoloji, bu seneki teknoloji, o hem benzin üretiyor, hem süper benzin üretiyor, hem gaz yağı üretiyor, hem motorin üretiyor, hem de petroldan pek çok efendim, malzeme üretiyor. Bakın, şimdi üçünün de almış olduğu ham madde aynı ham madde. Aynı bu misal gibi. İnsanların idrakları da bir laboratuvar. Eğer biz bu laboratuvarı ilimle, tefekkürle, tetebbuatla, ciddi talep ve teveccühle açabilirsek, o zaman aldığımız mananın intişar ve inkişafının akıllarda, kalplerde, ruhlarda, sair latifelerdeki tesiri daha külli, daha muhteşem, daha muazzam olur. Ama idrak harmanını açamamış isek, İdrak harmanında açılmadığı için işte sadece petroldan efendim asfalt maddesi üretme gibi gerilerde kalma ihtimalimiz olabilir. Onun için hakaik iman hakikatleri önce akıl midesine giriyor. Akıl laboratuvarında, yani laboratuvarın camiyeti, fonksiyonları, tefekkür derinliği, tahkik gücü, manaları tasnif, vasıf ve sıfatı, yani dimağ bir harita gibi, bir fabrika gibi çalıştığı zaman o dersten hem istifade hem de istifaze ziyadeleşir. Ama akıl bir derece tembel ve lakayt, dimağ harmanı açılmamış ise insanlar zikren, fikren, fikren ve ilmen tüfeyli mahiyetinde ise onların aldıkları dersin derecesi de kıvamı da zayıf olabilir mi? Zayıf olur. Onun için Cenab-ı Hak idrak harmanını açanlardan eylesin. Tefekkür derinliği, kelamın mana tabakalarında vukufiyet ve rüsuhiyet arttıkça dimağ tezgahının tedviri, tanzim ve tertibinde kemala doğru giderken latifeler de o nispette o hakikattan, marifetin envarından, esrarından, mana tabakasından istifade ve istifaze edebilir. Bu noktayı unutmamak gerekiyor. Evet.
Eğer onların hissesi olmazsa noksandır.
Noksandır, evet.
İşte Muhyiddin Arabi, Fahreddin Razi'ye bu noktayı ihtar ediyor.
Evet.
Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırrı inayet eskiden mahremce yazılmış, on dördüncü sözün ahirine iltihak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevkii burası imiş ki gizli kalmış. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sahife kadar kuvvet var. Bir sahifede bir kitap kadar tesir.
Evet.
El cevap güzel bir cevaptır.
Evet.
Şeref icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim.
Evet. Demek şeref Kur'an'ın icazı.
Ondan neman ediyor, ondan geliyor. Demek Kur'an'ın icazına medar hakikatların açılımı nispetinde mana tabakalarında rüsuhiyet ve vukufiyet de elhamdülillah ziyade olmuş oluyor. Evet.
Ekseriyet itibariyle öyledir.
Öyledir. Evet.
Şeref icazı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Ekseriyet itibariyle öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir.
Yani zihinde tasavvur ile yazılmamış. Değil mi? Yani bak, tasavvur değil, tasdik. Evet. Kur'an'ın hükümiyetinden geliyor. Evet.
Teslim değil, imandır.
İmandır, evet.
Marifet değil, şehadettir, şuhuttur.
Şuhuttur ya. Evet.
Taklit değil, tahkiktir.
Tahkiktir, evet.
İltizam değil, izandır.
Ya, izan-ı kalbi. Evet.
Tasavvuf değil, hakikattır. Dava değil, dava içinde bürhandır.
Risale-i Nur dava, müstakil bir dava değil. Risale-i Nur ne diyor? Kur'an'ın hakikatlerini dava ediyor. Bak, Üstad kasemle yemin ediyor ki Risale-i Nur'u medihten maksadım Kur'an'ın icaz ve hakikatlerini bütün beşer alemine duyurmak içindir. Yoksa beni hotfuruşlukla itham edenlere hakkımı helal etmem diyor. Bütün Risale-i Nur'lar diyor, bakın şu cümleye bakın. Bütün Risale-i Nur külliyatı Kur'an'ın ayetlerinden bir tereşşuh diyor ya. Tereşşuh. O güneşin bir ziyası. O deryanın, Kur'an deryasının bir damlası. Bir kısım böyle negatif insanlar, şu hizmeti karalamak isteyen kalbi kara, içi bulanık insanlar, şu hizmeti iman ve davayı Kur'an'daki hakikatlerin tamamından rahatsız oldukları için ya enaniyetten, ya tarafkarlıktan, ya inen, in, böyle inattan, ya hasetten veyahut da dine, imana, Kur'an'a muhalefetten gelen bir halet ruhiye ile Risale-i Nur'a şey atmak istiyorlar yani. Bunun için güneş balçıkla sıvanmaz. Risale-i Nur'un hakikatları, ifade edilen beyanlar, o Kur'an güneşinin bir lemaatı, o deryayı Kur'an'ın bir neyidir? Damlasıdır o kadar. Evet. Onun için bütün medih ve sana Kur'an namınadır, Kur'an hesabınadır. Said yoktur, Said'in ehliyeti de yoktur. Konuşan hakikati Kur'aniyedir. Evet. Elhamdülillah.
Şu sırrın hikmeti budur ki, eski zamanda esasat-ı imaniye mahfuzdu. Teslim kaviydi. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi, kafi idi. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye elini esasata ve erkana uzatmış olduğundan her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhameten hizmeti Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti.
Elhamdülillah. Evet.
Felillahil hamd, sırrı temsil dürbünüyle en dağınık, en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaika kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyeye, esasat-ı İslamiye'ye, şuhuda yakın bir yakini imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber vehim ve hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu.
Elhamdülillah. Evet.
Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa ancak temsilat-ı Kur'aniyenin lematındandır. Benim hissem yalnız şiddeti ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle tazarruumdur. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır.
Maşallah. Ne kadar güzel beyan etmiş. Evet. Elhamdülillah. Burada
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.